Evet, merhaba değerli arkadaşlar. ALES sınavı yüksek lisans doktora yapmak isteyen arkadaşlar için çok önemli bir sınav ve giderek de popülaritesi artan bir sınav. Ama sınavda şöyle bir sıkıntımız var. Biz sınavda netlerimiz çok değişiyor ama puan hesaplama konusunda bazen problem yaşıyoruz. Mesela işte bizim diyelim yüksek lisansa başvururken 60, 70, 80 gerekebiliyor bazen hedeflerimiz var. Ama bu hedeflere nasıl ulaşacağımızı düşünüyoruz. Şimdi alanlar farklı, bunlar çok değişiyor. Sayısalda farklı, eşit ağırlıkta, sözelde farklı olabiliyor. Ve yıllara göre de çok fazla fark edebiliyor. Şimdi bu puan hesabını yaparken bana ne lazım? Bunu çok iyi anlama adına son 10 yılın verilerini kullanarak çok güzel bir içeriğe başlıyoruz şimdi. Öncelikle bir tane sorumuz ilk başta cevaplayacağımız şey şu. 0 net yaparsam ben sınavda ne alıyorum? Bir kere sıfırdan başlıyorum. Onu konuşacağız. Sonrasında 70 civarı bir şey almak istiyorsanız ne lazım bize? Daha sonra 80 civarında bir şey almak istiyorsam bana ne gerekir? Bu lazım. Tabi bunlar kesin mi değil mi onları konuşacağız. Direkt size bu net lazım olur bu sınavda. Diyemiyoruz tabii ki. Niye? İşte standart sapmaları vesaire. Sınav mantığında biraz konuşacağız. Sınav nasıl bir sınav? Sınavda hesaplamalar nasıl yapılıyor? Falan filan gibi bir şeyler konuşacağız. Şimdi bildiğimiz gibi ALES sınavı puanın önemli olduğu bir sınav. Yani sıralama sizin için önemli değil. Niye? Alacağınız puanı gidip bir yerde kullanacaksınız. O yüzden sıralaması sınavı değil bu. Puan sınavı. Bizim için o yüzden puan oldukça önemli diyoruz. Şimdi ilk konu başlığımızdan başlayalım. Ben sıfır net yaparsam ne olur? Bakın. Son 10 yılda bazı siteler artık birebir ÖSYM'den çekiyorlar şeyleri, dataları ve birebir size puanlarınızı veriyorlar. O netlerle kaç puan geleceğini size birebir olarak veren siteler var. Aşağıda o siteyi koyacağım. İsterseniz siz de buradaki gibi kendi netlerinize belli başlı netlerle kendince bir puan çıkarabilirsiniz. Çıkarımı yapabilirsiniz. Sitenin linkini aşağı koyacağım. Şimdi ne dedik? Bakın 0'a 0 yapıldığı zaman gelen puanlara bakalım. Minimum puan bakın. 2021'in ilk sınavı. Bakın 2022'nin pardon 22 son 10 sınav almış olduk. 22'de 3, 23'te 3, yine 24'te 3 sınav yapıldı. 25'te bir tane yapıldı. İkincisine geçeceğiz. Şimdi baktığımız zaman bakın 2021'in ilk sınavında bakın 0'a 0'da biraz düşmüş. Normalde 0'a 0 net yaptığınız zaman en basit haliyle şudur. 40 vermesi lazım size. Kalan 60 puanı da 50'şe 50 100 sorudan kazanmanız gerekiyor. Onları bölmemiz lazım. Sayısalda bir sayısal netin sayısal puan hesaplamada bir sayısal netine 0,9 puan, sözel netine 0,3 puan verilir. Sözelde tam tersidir. Sözele 0,9, sayısala 0,3 puan verilir. Eşit ağırlıkta 0,6'ya 0,6 verilir. Bu şekilde 100 puan tamamlamış olursunuz. Normalde 40'tan başlar dediğim gibi bu şekilde katsayılarla çarpılarak 100'ü ulaşırsınız. 100'e gelirsiniz. Ama öyle olmuş mu? Bakın pratikte olmamış. Neden? Standart sapma ne yapmış? Bu Normalde 0,9 dediğimiz mesela sayısal 0,9 matematiği ne yapmış? Sayısalcılar arasında ya da matematiğin zorluğuna kolaylığına göre değiştirmiş. Eğmiş bükmüş bunu. Ne yapmış mesela bakın o 0,9'a 0,2 normalde 60 yapması gereken net, toplamda 60 puan yapması gereken net aralığı burada nereye gelmiş bakın 66'ya gelmiş. Yani ne olmuş orası biraz daha artmış. Puanların değerleri biraz daha artmış. Yani standart sapma böyle değişimlerine sebep oluyor. Burada da bakın tam tersi. 100 sorudan sizin alacağınız puan 50 puan. 0'a 0 net yaptığınız zaman yine 50 puan almışsınız. Bu da bu şekilde. Demek ki zor sınavlar ve kolay sınavlar arasında böyle meseleler oynuyor. Zor sınavlarda ne olabiliyor demek ki? Zor olduğu zaman sınavlarda soruların katsayıları artabiliyor. Ve katsayılar arttığı zaman ne oluyor? O 60 puan alman gereken yerden daha fazla puan alıyorsun ve bu değerler düşmüş oluyor. Bu yüzden buralar önemli bizim için. Şimdi geldik. Burayı anladıktan sonra 0'a 0 net. Bakın sayısalda 34-23, 34-32'ye kadar düşmüş. Minimum. Bakın minimum olarak buraya kadar düşmüş. Son 10 sınavda minimum buralara kadar düşmüş. Maksimumda bakın buralara çıkmış. Ortalama olarak da sayısalda son 10 yılda 43 puan, eşit ağırlıkta 43, yine sözelde 40 getirmiş.